Yük durumu bilinmeyen A cismi on santimetrelik esnek sünger üzerine konulduğunda cismin ağırlığından dolayı süngerin boyu bir miktar kısalıyor. Bakın arkadaşlar on santimmiş, A cismini koyduktan sonra sekiz santime düşmüş. iki santim A cismi kendi başına e, süngeri kısaltmış arkadaşlar. Daha sonra sünger üzerinde A cismi yükleri bilinmeyen K, L, M cisimleri şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Süngerlerin son durumları ise görseldeki gibi oluyor. Şimdi arkadaşlar sekiz santimmiş, yedi santim inmiş ve demek ki bir santimde aşağı doğru inmiş. Demek ki K ile bu cisim, mesela ben arkadaşlar K cismine eksi desem, K cismine eksi desem, şey pardon A cismine eksi desem K cismi de eksi olur arkadaşlar. Eksi eksi itediğinden dolayı bu bir santimde dışarı, içeriye doğru kısalacaktır. Şuna bakıyorum arkadaşlar. Şimdi aynı mantıkta ben buna eksi dediğim için bu uzamıştır arkadaşlar. Normalde sekiz santimdi, dokuz santim olmuş boyu. A cismi varken sekiz santim ama dokuz santim olmuş. Demek ki L cismi bu A cismi yukarıya doğru çekmiştir. Demek ki bunlar zıt yüklüdür. Bu eksi ise L cismi artı olabilir. Daha sonra buna baktım arkadaşlar. Ben L A cismine ilk başta eksi demiştim. A cismi eksi ise bakın normalde sekiz santim olacakken beş santim olduğuna göre demek ki bu da itilmiştir. Demek ki bunlar da aynı yüklüdür. O zaman bu da eksi yüklüdür. Yani K ve M arkadaşlar eksi yüklüdür. L cismi ise artı yüklüdür. Şimdi seçeneklere bakalım. Veyahut da bunun tam tersi de olabilir arkadaşlar. Mesela ben buna artı dediğim zaman, artı dediğim zaman K ve M arkadaşlar artı olur. L eksi yüklü olur. K, bir defa K ve M aynı olacak. L bunların zıttında olacak. O kesindir. Bakın burada üçü de aynıdır. Artılar daha fazladır. C seçeneğine bakıyorum arkadaşlar. Burada K eksi M artıdır. O yüzden bu yanlıştır. D seçeneğinde K artı aynı şekilde M eksidir. Bu da yanlıştır. Bakın cevabım Bursa'dır. K ve M ikisi de eksidir. Ve L de artıdır çocuklar. İlk yaptığım örnekteki gibidir. Cevabım Bursa olacaktır.